Ablacığım ne kadar güzel bir yere geldik böyle. Bunlar ne bakar mısınız? Baloncuklar çıkıyor. Çok güzel bir yer burası. Harika. <laughs> Beğendin mi Niloş'cum? Senin için geldik buraya. Evet Niloş, senin için geldik. Güzel mi? Ay ablacığım baloncuklar çok güzel. <laughs> Patlatacağım bunları şimdi. Çok beğendim, çok beğendim. Evet, bugün arkadaşımız Sisi de bizimle. Hoş geldin Sisi. Hoş bulduk. Merhaba Mira abla, Lila abla. Niloş'cum merhaba. <laughs> Merhaba canım, hoş geldin. Sen de bugün bizimle birliktesin o zaman. O zaman bugün yine eğlence başlasın. Hadi bakalım nereye geldik böyle? Buraları dolaşalım. Aa, burada muz adam var. <laughs> Kızlar gelin gelin. Aa, muz adam mı var? Evet. Aa, geldim ablacığım, bakayım. Nerede muz adam? Aa, evet gerçekten muz adam var burada. Burada ne yapılıyor bakayım? Hı? Aa, bir şeyler alabiliyoruz. Bakalım. Aa, çok lezzetli ablacığım. Bakın yiyin, bakın siz de yiyin. Nyam, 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 nyam. Çok güzel. Ay ben de istiyorum ablacığım ya. Ben de istiyorum. Lütfen bana da alır mısınız? Tamam tamam. Niloş'cum hemen sana da alalım bir tane. Dur bakalım ben şunu şuraya geleyim. Al bakalım sana da. Aa, nyam, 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 nyam. Hakikaten çok lezzetliymiş ablacığım ya. Çok güzelmiş. <laughs> Sisicim sana da alalım olur mu? Olur tamam ablacığım. Mira ablacığım olur. Bir dakika paramızı böyle bırakalım. Al bakalım Sisicim. Nyam, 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 nyam. Ah, hakikaten çok güzelmiş. <laughs> Evet çok güzel. Hadi gelin bakalım burada neler var. Ay deniz çok güzel gözüküyor burada. Mira abla gel sen de. Geliyorum Lila. Ay hakikaten. Bakayım. Ya beni unuttunuz ablacığım, beni unuttunuz. Ay gel Ninoş'cum, gel sen de bizim yanımıza. Ay fazla denize yaklaşma. Ay bak atladın mı denize? Ablacığım çok güzel. <laughs> Hop. Olsun sen yine de yanımıza gel tamam mı? Yanımızdan ayrılma ama. Boğulma sonra. Deniz çok tehlikeli. Yanımızda durmalısın. Aa tamam. Aa, ne yapalım? Burada kayıkçı var. Bak balık yengeç tutmuş çocuklar. Yengeç tutmuş. Aa, nasıl yanaşacağız oraya? Bak bak geldi. Hı. Hı, kayık geldi. Ablacığım ilk önce ben gidiyorum. Hop. Ah, ay yine suya düştüm ya. <laughs> Ay burada canlı yengeçler var ablacığım, buraya gelin, buraya gelin.
Lilacığım bakayım. Ben de geleyim, durun bakayım. Hop. Aa, bakayım bakayım yengeçlere. Aa, ay ben bu yengeçlerden çok korktum kızlar. Aa, ben de bakabilir miyim? Dur ben kucağıma alayım seni, gel. Heh, sen benim kucağımda dur Niloş'cum, tamam mı? Hadi gel birlikte geçeceğiz. Hop. Geçtik. Ay kızlar, yengeçlere bakar mısınız? Ay canlı canlı yengeçler. Bakayım elimi alayım. Ay elimi ısırdı, elimi ısırdı. İstemiyorum ya, istemiyorum, vazgeçtim. <laughs> Aa Mira abla çok korktum. Lilacığım onları ısırabilir. Evet, dikkatli olmalısın, tamam mı? Yengeçler biraz tehlikelidir. Hop böyle ısırabiliyorlar. Evet. Ablacığım ben de alabilir miyim? Aa, hayır Niloş sakın. Benim elimi ısırdı biliyor musun? Sen almamalısın bence. Ya of. Ne yapalım? Aa bakın burada şey denizaltı. Aa, denizaltı canlıları var. Hani hatırladın mı Niloş'cum, akvaryuma gitmiştik ya. Evet ablacığım hatırladım. Bak denizde de var onlar. Ne yapalım, denizin altına girelim mi? Ne dersiniz? Biraz kayıkçı bey biraz gitsin. Tamam. Evet, buraya dayansın. Hadi bizi gezdirirsiniz değil mi kayıkçı bey? Hadi bakalım bizi gezdirin. Ay deniz canlıları var. Bakar mısınız? Ablacığım, Mira abla gördün mü? Aa, evet evet gördüm gördüm Niloş'cum. Ne kadar güzeller. Ablacığım yanlarına gitsek bizi ısırırlar mı? Bilmiyorum ki, tehlikeli olabilir. Bir deneyelim mi? Durun durun ben bir deneyeyim. Ben deneyeyim biraz. Bakayım. Ay yok yok, hiçbir şey yapmadılar. Biraz seveyim bakayım onları. Ay çok tatlılar. Çok güzel. Abla ben de lütfen. Tamam gel Niloş'cum, gel sen de sev hadi. Bak burada yavrusu var. Ay gerçekten çok tatlı ablacığım ya. <laughs> Çok güzelmişler. Evet. Aa, ben de gelebilir miyim ablacığım? Tabii Lila gel. Bak sen de şuraya gelebilirsin. Ay ay <laughs> sürekli suya düşüyorum ablacığım ben ya. Heh, sen de bunu sev. Ay çok tatlılar. <laughs> Ay çok tatlılar ablacığım ya, harika. Evet değil mi? Hiçbir şey yapmıyorlar bize. Ablacığım çok güzel. Çok güzel. Ablacığım biraz daha ileri gidelim. Aa dalgıç var burada, bakayım. Merhaba dalgıç abi. Merhaba ufaklık, nasılsın? Aa merhaba. Siz denizden korkmuyor musunuz hiç? Yok, biz alışkınız, hiç korkmuyoruz. İstersen seninle birlikte yüzelim. Olur, lütfen lütfen yüzelim.
Tamam. Hadi gel bakalım şimdi. Birlikte hop bak. Denizdeyiz. İstersen biraz daha derine gidelim bak. Ay çok güzelmiş burası. Ay ne kadar güzel deniz canlıları var. Biliyor musun Dalgıç abi? Geçen gün biz akvaryuma gittik ablamlarla. Aynıları vardı. Evet evet, akvaryumda böyle şeyler olur. Al bakalım biraz sen tak. Ama blup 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 blup. Blup blup blup. Ay, çok güzel burası. Çok güzel. Şu balıklar çok tatlıymış. Ay bayıldım bu balıklara. Yengeçler de var. Balina, ay bunlar çok tatlıymış Dalgıç abi. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım ufaklık, artık o zaman suyun yüzüne çıkalım, ne dersin? Aa, olur olur. <laughs> Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil bakalım. Hadi ablalarının yanına git artık. Ablacığım çok güzeldi biliyor musunuz? Lila, harikasın. <laughs> Ne oldu Niloş'cum? Korkmadın mı hiç? Hayır hayır, hiç korkmadım. Dalgıç abi beni derinlere kadar götürdü ve çok güzel balıklar vardı. <laughs> Ay evet, biraz ben de bakayım. Ay ay korkuyorum ama bir şey olmaz değil mi? Ay ay şurada kayıkçı var. Dur onun yanına geleyim. Heh. Ay kayıkla gezelim. Aa çok güzel. Aa ablacığım bak biz kayıkla geziyoruz. Aa, kayıkçı bey, kayıkçı bey dikkat edin. Ay. <laughs> Ay ben de gördüm. Aa ahtapot da var. Ablacığım, Mira ablacığım çok güzel bir yermiş burası. Ay harikaymış. Bayıldım ben de buraya biliyor musun? <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Aa, beğendiniz mi kızlar? Buraya sürekli gelelim olur mu? Evet evet. Gelelim buraya sürekli aynen. Harikaydı ablacığım ya. Çok eğlendik, çok eğlendik. Çok güzeldi. Ay evet ablacığım harikaydı. Ben çok beğendim. Çok güzel bir yermiş burası. Yine gelelim hep olur mu? Mira abla bence sen de görmelisin buraya gelmişken. Ay göreyim mi? Tamam o zaman. Durun bakalım şuraya hemen şu deniz canlımızı bırakalım. Aa, bana geldi. <laughs> Evet. Hadi bakalım o zaman ne yapalım? Dalgıç kayıkçı beyle birlikte biz de inelim derinlere. Ay korkmaya başladım. Ay evet. Çok güzel bir yermiş burası kızlar gerçekten. Oo mor balık var. Ahtapot var. Çok güzel. Çekiç balığı bile gördüm. Bakayım burada ne var? Oo yengeçler var. Ay gerçekten kızların dediği kadar çok güzel bir yermiş burası.
Çok güzel, bayıldım. <laughs> Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet, Kayıkçı Bey çok teşekkürler. Rica ederim hanımefendi. <laughs> Çok güzel bir yermiş ya. Harikaydı değil mi kızlar? O <laughs> arada sırada suya da düşüyoruz. Hop. <laughs> Siz de düştünüz. Ablacığım yine gelelim olur mu buraya? Çok güzeldi. Ablacığım evet yine gelelim. Tamam tamam geliriz. Hadi bakalım artık bakın tekneye geçelim. Sisi yalnız kaldı. Sisi yanına geldik. Nasıldı? Güzel miydi? Ben gelemedim, biraz korktum. Evet evet çok güzeldi. Olsun, korkabilirsin, önemli değil, yine geliriz. <laughs> Evet, artık evimize gitme vakti geldi. Bence artık eve gidelim buradan, olur mu? Ne dersiniz? Evet evet ablacığım gidelim ama yine gelelim olur mu? Tamam tamam Niloş'cum yine geleceğiz, hiç merak etmeyin. Hadi bakalım kızlar o zaman. Ne yapalım? Kayığımız bizi, teknemiz kıyıya bıraksın. Evet çok teşekkürler. Hadi bakalım şimdi buradan artık evimize gidelim. Bekliyorum kızlar, gelin. Aa, ha, ablacığım bu benim elimde kalmış. Hemen onu bırakalım şuraya. <laughs> Benimle birlikte gelmek istiyordu galiba. Aha, olabilir Lilacığım, olabilir ama biz onu evde bakamayız değil mi? Evet ablacığım bakamayız. Nefes alamaz ki onun evi deniz. Evet evet kesinlikle öyle. Artık gidelim, ne dersiniz? Evet evet hadi evimize gidelim ablacığım. Tamam bakalım o zaman önce Sisi'yi evine bırakalım. Sonra biz de eve gidip dinlenelim. Hadi bakalım kızlar. Bugün yine harika bir gün geçti.